Merhaba arkadaşlar, yeniden Doğuş Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Evet, bugünkü kolektifimiz kalbinizdeki niyete odaklanıyoruz. Kolektif bir bakımdır, lütfen üzerimize uyduğu şekilde alalım. Uymayanları sevgili evrene gönderelim. Evet, bugün bir fincan yorumlama yapacağız arkadaşlar. O yüzden isterseniz videoyu biraz durdurup kalbinizdeki niyete net odaklanmanızı size öneririm. Zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman ihtiyacınız varsa o zaman karşınıza çıksın. Aldım kabul ettim, etkileşim yaparak aldım kabul ettim diyerek hayatına tezahür etmesine vesile olabilirsiniz. O şekilde söyleyeyim. Evet. Niyetinize odaklandığım zaman burada bir yine ekstra böyle, yani bu sefer bulut değil de sis geçişi gibi bir şey oluştuğunu söyleyebilirim. Hani belki siz kara bulutlar üzerinize çökmüş gibi algılıyor olabilirsiniz ama evet, burada da oldukça çok sıkıntı çekiyorsunuz. Etrafınız ama çok aydınlık. Onu söyleyebilirim size arkadaşlar. Artık burada bir hem 3'e benziyor hem B harfine benziyor. Hani bütünen baktığım zaman isminde soy isminde B harfi olan olabilir. Veyahut 3 olarak da yorumlayabiliriz bunun. 3 vadeye kadar 1, 2 kişiden müjdeli bir haber alabilir ve tamamıyla aydınlığa çıkabilirsiniz. Bakın burada görüyor musunuz boylu boyunca. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Gereksiz sıkıntı yapıyorsunuz. Önünüz, arkanız, ardınız açık. Evet, şu anda büyük bir sis bulutu gibi arkanıza çökmüş gibi gözüküyor olabilir. Ama önünüz aydınlık. Artık kalbinizdeki niyet, neye sıkıntı yapıyorsanız buna istinaden büyük ferah var. Artık niyetinizi siz bileceksiniz arkadaşlar. Hani şu şekilde de baktığım zaman bildiğin kayık. Aslında 3 kişi kayığın üstüne oturmuşsunuz. Aydınlığa doğru hızlı gidiyorsunuz. Belki mal mülkle ilgili sıkıntı yapanlara da müjde verebilirim. Bununla ilgili bir güç, bir kuvvet, bir destek size yakındır. Evet, buraya baktığımız zaman siz de görüyorsunuz ki dışarıda balkonda çekiyorum. Net görebilin diye. Sıkıntılarınızın nasıl dağ gibi büyüdüğüne bakın. Ama arkasında doğmuş olan ince hilal ayı da lütfen dikkate alın. İstediğiniz kadar şu an maddi veya manevi, belki de her ikisi yoğun derecede büyük bir sıkıntı yaşıyorsunuz. İçinizi, ruhunuzu, düşüncelerinizi, aklınızı, fikrinizi bu sıkıntıya odaklanmışsınız. Ama odak noktanız yanlış, onu söyleyeyim. Sıkıntıya odaklanmak yerine arkasından gelecek olan büyük feraha, büyük aydınlığa odaklanmanız gerekli. Çünkü ince bir hal, hilal mevcut. Hal. Hal nedir ya?
Ve siz bu hilalden sonra, doğacak olan hilalden sonra küçük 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 bakın bir sürü para akışı mevcut burada. Bir sürü, hani çok da vadisi yok. Anlatamam size yani, hani keşke siz de görüyor olabilseniz. Şurada küçük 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 noktalar mevcut ya, onlar küçük büyük küçük büyük küçük büyük para yağmuru. Hani çil çil para yağıyor diyebilirim. Hani altın gibi çil çil para akışı başlayacak. <clears throat> Maddi sıkıntı çekenler hiçbir şekilde canını sıkmasın. Ve sıkıntıların üzerinde bakın oynayan insanlar mevcut. Mucizeye inanmıyor olabilirsiniz. Hani büyük mucize bekliyor da olabilirsiniz. İnanmıyor da olabilirsiniz. Ancak ve ancak böyle sihirli değnek gibi hani siz bile diyeceksiniz ki nasıl bu kadar büyük değişime uğradık. Kalbinizin yansıması arkadaşlar, kalbinizi temiz tutun, ferah tutun. Kalbiniz aydın bir şekilde size yansıyacak. Bakın burada at kafası görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam şurada mevcut. Hayalleriniz, hayalleriniz çok yoğun, çok güzel hayalleriniz mevcut. Bedeni oluşmasa da at büstü gibi kafası hayallerinizi almış. Hızla size doğru gelecek ama şu anda sadece tepeden bakıyor. Sanki böyle sizin de bir adım atıp ona ulaşmanız gerekli. Aslında birbirinize bakıyorsunuz, muradınızla birbirinize, kalbinizdeki dilekle birbirinize o kadar yakınsınız ki. Hani elinizi uzatsanız tutacak gibisiniz. Sanki o elinizi uzatma hamlesini gerçekleştirmiyorsunuz. Dediğim gibi tüm sıkıntıları ayakları altına alın, geriye bırakın ve sadece hayalinize odaklanın, aydınlığınıza odaklanın. Dediğim gibi odak noktanızı değiştirirseniz kesinlikle size aydınlık var. Aynı zamanda burada birisi var, ellerini açmış. Gerçekten sizin için çok dua ediyor. Ya burada bir insan geçişleri var arkadaşlar ya. Nasıl yorumlayayım ki buraya ya? Hani bazen gördüklerimi yorumlayamıyorum. Sıkıntım o. Yani kelimeye dönüşemiyor o gördüklerim. Hani böyle bir köy olur ya. Hani enteresan bir gizem dolu bir köy olur ve o köyde böyle hani bir görüntü, o evlerin görüntüleri vardır. Hoş, gizemli, uzaktan bakarsınız. Hani caminin minaresi gözükür, evler gözükür böyle uzaktan bakış. Aynen öyle bir burada resim var. O şekilde resim var. Ha, şeye de benziyor aynı zamanda, onu da söyleyeyim. Hani Çeşme Kalesi, Bodrum Kalesi gibi. Uzaktan bakınca bir kaleye benziyor. Bunu da nasıl yorarım biliyor musunuz? Hani siz istediğiniz kadar sıkıntı yapın, sizin kaleniz inşa edilmiş.
Ama siz sadece sıkıntılı bakış yapıyorsunuz. Sizin kaleniz mevcut. Ve gerçekten de kalenizin tepesinden dünyayı izliyorsunuz. Ve gerçekten burada artık kalbinizde bir kişi, oğlunuz olabilir, kardeşiniz olabilir, aile ferdi olabilir. Kim için de yürekten dua ediyorsanız o kişi aydınlığa doğru bakıyor. Bu kalenin en üstünde, zirvesinde birisi tutuyor zaten onu ellerinin içerisinde. Bildiğin şey oynuyor. Zeybek gibi bir oyun var ya, kolları aça aça. Resmen o oyunu oynuyor. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum neye sıkıntı yapıyorsanız kesinlikle size müjde var. Geleceğinize bakalım. Bakın. Hani ben buradan ne söyleyeyim, anlayan anlamayan herkes şu gelecek. Bakın bu hane diye yorumlayanlar yanlış demeyeyim de herkesin yorumu farklı diyeyim. Ben bu tabak kısmını gelecek olarak yorumluyorum. Parasal olarak bakın toplu bir şey ya eşya olabilir bu ya para, toplu bir şeyle ilgili sıkıntı yapıyorsunuz ancak bu size geliyor. Çıkmış. Siz sadece gelmeyeceğini düşünüyorsunuz. Sıkıntı yapıyorsunuz. Neyi bekliyorsanız gelmeyeceğini düşünüyorsunuz ama yolda. Hızla size gelecek. Topluca, yekünce gelecek böyle bildiğin onun üzerine de oturan iki tane ayı gibi insan. Ayı gücü temsil eder arkadaşlar. Ya bu toplu gelişle birlikte büyük bir güç toplayacaksınız ya da gerçekten güçlü, kuvvetli bir insan size destek olacak. Ve sizin o zirveye, büyük aydınlığa çıkmanıza yardımcı da olacak olabilir. Bilginiz olsun, dışarıya dair uzun yollarınız var. Böyle görüyor musunuz? Burada kalkanlı bir şey mevcut. Koruma kalkanı olabilir bu arkadaşlar. Hayallerinizi kapatmak isteyen birçok insan var ama koruma kalkanınız aktif olarak, yani birisi koruma kalkanını tutuyor. Hani daha önceden geleceğinizi kapatan birileri mevcut gibi çıkıyordu yorumlarım. O başka enerjiler tabii, bununla pekiştirmeyin. Mesela bu enerjiye dahil olanların da koruma kalkanı burada oldukça mevcut. Hayallerine, geleceğine, hedeflerine kim engel çıkartırsa çıkarsın bembeyaz şekilde hayatınızın tam ortasında. Hem de şimdiki zamanlardan bahsediyorum. Çok uzun zamandan değil. Tam ortada çıktı çünkü. Kısaca gönlünüzdeki sıkıntı neyse bununla ilgili yakın zamanda ferah alacaksınız. Aydınlığa çıkacaksınız. Bakın daha tüm engelleri aşmışsınız. Hedefinize, hayallerinize ulaşmanız için. Bakın sizin kötülüğünüzü isteyen şurada bir kargaşa var. İnanın hani kargaşa kötülüğünüzü isteyen, her daim kötü olmanızı isteyen insanın başında dönüyor artık bu.
Karanlık güç, karanlık enerji, o şekilde söyleyeyim. Kendisi bir şekilde ya döndürdünüz kötülüklerini, o kişi kendisi sıkıntılara kapılmış ve hızla engellere doğru kişinin kendisi gidiyor. Kötülük besleyen kişiden bahsediyorum. Sıkıntılarını yüklemiş, kendi gidiyor ve size aydınlık kalıyor. Şurası çok güzel arkadaşlar ya. Ve size bir kapı açılıyor. Artık bu boyutsal geçiş kapısı mıdır? Onu da bilmiyorum. Ya da bir kapıdan geçtiniz. Belki de bütün sıkıntılarınız son sıkıntıdır. Kapıdan yani belki sınavı çok güzel rahat atlatmışsınızdır. Artık aydın kapıdan geçiş yapıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ne olursa olsun, hangi yönden bakarsan bakayım, büyük sevinç gözyaşları var size. Size büyük müjde var, büyük güzel haberler var, güzel yollarınız var. Neyi kafanıza takıyorsanız kesinlikle takmayın. Şurasını görüyor musunuz? Kesinlikle takmayın. Ya bu muhteşem çıktı ya. Ne diyeyim arkadaşlar, ben devam edeceğim bakmaya. Bazı yorumları güzel olanları yorumluyorum ama bu fincanda hiçbir şekilde kötü bir aktarım da yok yani, algıladığım yok. Bakın hayallerinizin önü açılmış. Bunlar hep hayal. Şunlar da paralarınız. Bilmiyorum ya. Vallahi hadi ya. Bir an önce bunlara kavuşanlar lütfen bana yazsın demden. Aldım kabul ettim deyin arkadaşlar. Hayatınıza tezahür etsin. Evet, üzerinize uyanları aldım kabul ettim. Uymayanları sevgiyle evrene gönderebilirsiniz. Her daim ne diyoruz? Aşk dolu, sevgi dolu, huzur dolu, mutlu günler. Kalbi güzel ve temiz insanlarla olsun. Hoşça kalın.